Bismillahirrahmanirrahim. İman imtihansız olmaz. Bizden evvelki milletlerden bir kral ile kahin vardı. Kahin ihtiyarlayınca kraldan bir şey istedi. Bana ölüm artık daha yakın dedi. Bir genç gönder, kahinlik öğreteyim, faydana olur dedi. Kahinin yanına verilen genç bir gün ona gitti. Yolu üzerinde Rabbani bir alim zat vardı. Bir gün ona denk geldi, yanına oturup sözlerine kulak verdi. Söyledikleri doğru ve hakikat olunca gence çok tesir etti. Kahinin yanına her gidip geldiğinde Rabbani alime uğrardı, onunla vakit geçirirdi. Geç kalmasına kızan kahin onu hep paylardı. Bu durumu da alime istişare edip akıllıca bir çözüm buldu. Günün birinde ilginç bir şey yaşandı. İnsanların yolunu kesen büyük bir hayvana rastladı. Kahin mi haklı, alim zat mı? Bunu anlayacaktı. Eline bir taş alıp bu işin sonunda bir karara varacaktı. Allah'ım, Rabbani alim kişi mi yoksa kahin mi haklı? Hangisi doğru yolu, hakikati temsil ediyordu? Eğer alimin işlerinden razıysan taşı hayvana isabet ettir dedi. Genç yolunu kesen, insanlara eziyet eden hayvanı öldürüp devam etti. Halkın ciddi bir sorunu halledilmiş oldu. Olanı biteni olduğu gibi Rabbani alime anlattı. Yavrucuğum, artık sen benden üstünsün dedi. Sen samimiyetinle yüksek derecelere erişmişsin. Sünnetullah gereği büyük imtihanlardan geçeceksin dedi. Genç adam Allah'ın izniyle şifa vesilesi olmuştu. Allah'ın izniyle körlerin gözünü açılmasına, alaca hastalarının iyileşmesine vesile oluyordu. Kralın meclis arkadaşlarından biri gencin methini duydu. Birçok hediyelerle iyileşmek için yanına koştu. Körlüğümü iyileştirirsen hediyeler vereceğim dedi. Genç, ben şifa veremem, bir şey iyileştiremem. Allah'tır iyileştiren ve her türlü şifayı veren dedi. Sen Allah'a iman edersen ben de senin için Allah'a dua ederim. Şifayı Allah'tan başka kimse veremez. Allah isterse verir, gözün açılır dedi. Gözü iyileşince arkadaşı kralın yanına gitti. Kral kim iyileştirdi seni deyince arkadaşına Rabbim beni iyileştirdi dedi arkadaşı ona. Kral senin benden başka Rabbin mi var deyince benim de Rabbim senin de Rabbin Allah'tır dedi. İlahlık iddiasındaki zalim kral adama işkence etti. Nice acılardan sonra adam o gencin yerini söyledi. Kral gence şifan ve sihrin iyi dereceye gelmiş dedi. Mümin genç sihrim yok, şifayı da veren sadece Allah'tır dedi. Bu sözlere kızan kral gence devamlı işkence etti. Genç en sonunda Rabbani alimin yerini söyledi. Dininden dön yoksa öldürüleceksin dendi. Kabul etmeyince baştan aşağı testereyle iki parça edildi.
Zalim kral kör iken iyileşen meclis arkadaşını getirtti. Dininden dönmesi tehdidini ona da yönlendirdi. O da Rabbani alim gibi inancından, davasından dönmedi. Onun da vücudu başından testereyle kesilince her parçası bir yana devrildi. Dininden dönme tehdidi genç mümine yönlendirildi. Mümin genç de alim ve kralın eski arkadaşı gibi direndi. Kral bu genci dağa götürüp en tepeye çıkarın, inancından dönmezse aşağı yuvarlayın dedi. Mümin genci götürüp dağa çıkardılar. Allah'ım bunların hakkından gel bedduasına sebep oldular. Allah'ın izniyle deprem oldu, dağ sarsıldı, hepsi aşağı yuvarlandı. Genç mümin yürüyerek kralın yanına vardı. Kral bunun üzerine genci bir başka grup arkadaşına teslim etti. Bu genci gemiye koyup denizin ortasına götürün. Dininden dönerse bana getirin, dönmezse denize atın. Allah'a dua ederek bunlardan da kurtulur genç mümin, zalim kralın yanına geri gelip karşısına dikilir. Çaresizlik ve sinirden çıldırmaktaydı zalim. Genç dedi ki beni öldürmenin yalnız bir yolu var, bilin. Söylediğim işleri yapmadıkça beni öldüremezsiniz. Ben var oldukça sen ve avanen de rahat edemezsiniz. Tüm halkı geniş bir meydana toplayacaksın. Beni de bir hurma kütüğüne bağlayacaksın. Oklardan birini alıp yayın ortasına yerleştirince bu gencin Rabbi olan Allah'ın adıyla diyeceksin. Yoksa ne beni öldürebilirsiniz ne de sizler rahat edebilirsiniz. Zalim kral denilenleri harfiyen yaptı. Bu gencin Rabbi olan Allah'ın ismiyle dedi ve oku attı. Genç şehit halkın imanla dirilişine vesile oldu. Şehit olurken halkın hidayetine sebep oldu. Halk hep bir ağızdan bu gencin Rabbine iman ettik dediler. Zalim kralın korktuğu asıl şimdi başına geldi. Halkın bu olayla gözleri açıldı. Krala kul olmaktan kurtuldular hep beraber. Allah'a kullukla hidayeti bulup şereflerini yükselttiler. Onlar imtihanlarını güzel verdiler. Zalim zulmünü arttırarak devam ettirdi. Sokak başlarına hendekler açtırdı. İnsanlara ateş dolu kuyularda yaktırdı. İman ve insanlık tarihi böyle günlere de şahitlik etti. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.